Bir çocuk büyürken elbette Çocuk Hakları Evrensel Beyannamesi'nde sözü geçen bütün maddelere ihtiyacı vardır. Güvenli bir ortamda yetişmeye, potansiyelini gerçekleştirebileceği imkanlara ulaşmaya ihtiyaç duyar. Ben çocuğu ruhsal anlamda yetişkinliğe hazırlayan iki önemli maddeden bahsedeceğim. Birincisi, çocuğun güvenli sınırlara ihtiyacı vardır. Güvenli sınırlar çocuğun etrafındaki erişkinler tarafından belirlenen öngörülebilir ve tutarlı çerçevelerdir. Çocuk kendinden ne beklendiğini ve neyi yapıp neyi yapamayacağını çok net bir şekilde bilir. Sınırlar erişkinlerin istek ve ihtiyaçlarına göre değil, çocuğun gelişim aşamasına ve çevresel koşullara göre şekillendirilir. Her yaşa uygun hak ve sorumluluklar vardır. Örneğin 3 yaşındaki bir çocuk hangi oyuncakla, nasıl, ne kadar süreyle oynayacağının kararını kendisi verebilir, vermelidir de zaten. Ama eve misafir gelip gelmeyeceğinin kararını veremez. Çünkü bu karar onun yaşam deneyimi ve gelişimsel düzeyinin çok üstünde bir karardır. 2. Çocukların özellikle anne babalarıyla ama etrafındaki bütün yetişkinlerle nesil farkını bilmeye ihtiyacı vardır. Çocuğun kimin çocuk, kimin yetişkin olduğunu bilmesi çok önemlidir. Yoksa çocukluk ve yetişkinlik arasındaki sınırlar silikleşir. Çocuk kimin kendisine rehberlik edeceğini bilemez. Taşıyabileceğinden daha fazla sorumluluk alır. Örneğin yanındaki, yakınındaki yetişkinin duygusal ihtiyaçlarını giderme sorumluluğunu almaya çalışabilir ve veremeyeceği kararları vermek zorunda kalabilir. Bu da beraberinde sağlıksız bir kimlik gelişimini ve güvenlik duygusunun örselenmesini getirir. Nesil farkı korunabildiğinde çocuk hem bağımsızlaşır hem de bağ kurma kapasitesini olgun bir şekilde geliştirir.